Merhaba, bugün sizlerle Hot Wheels'larımızı, kırk üç tane Hot Wheels'larımızı bu tıra yerleştireceğiz. elli tane Hot Wheels taşıyor. Şimdi başlayalım.
Ama bizim elli tane hafızamız yok. kırk üç gibi bir şey var hafızamız.
Şimdi buna, bunu e, üste koyacağız.
Durun bir dakika. Tamam. Ford. İyi bir araba.
Size diğer arabayı tanıtmıştık. Bu arabaları tanıttığımız videoda gidip izleyip like atabilirsiniz.
Chevrolet. Nissan.
Şöyle şuraya da şunu koyalım. Olsun.
Formula bir. Nerede? Formula bir.
Bu da böyle bir araba.
Markasını bilmiyoruz.
Diğer videoda gösterdiğimiz güzel bir arabamız.
Chevrolet. Yani yani.
Üstü doldu artık.
Aston Martin.
Üstü doldu. Şimdi bunu açıyoruz böyle.
Aston Martin'i koyuyoruz.
Bekle arkadaşlar. İlk önce açmadan önce as şunları hatta bir alta alalım. Arkadaşlar böyle bir yerimiz daha var.
Aston Martin.
Aston Martin'e bunu, bunu buraya alalım. Bunu da böyle bunu da böyle koyalım.
Ford.
Ford'u şimdi açıyoruz. Arkadaşlar bir de alt şöyle açalım. Şu şurada bir arkadaşlar şimdi çekiyoruz. Burada altında bir yeri var. Şöyle koyuyoruz.
Arkadaşlar bu videoya beş like bekliyoruz. Ee, Hafizler serisini bıraktık ama hafizleri yerleştirme çekiyoruz. Engelledik parkuru. Ee, parkur yapmayacağız dedik. Abimle konuştuk. Bu arada abimle ikimizin bir kanalı var. Ona da abone olmayı unutmayın. Şu an üç abone, dört abone gibi bir şey. İki kardeş adı. Ee, orada çok abimle video gelecek. Ee, o abimin ve benim kanalım. Bu Törpü altı altmış yedi video çektiğimiz benim kanalım ama abim de oluyor. İki kardeş kanalında full abim olacak.
Ya da ikimiz olacağız.
Evet. Ya abim tek olacak ya ikimiz olacağız. O abimin kanalı sayılıyor yani.
Şöyle koyalım. Ee, arkadaşlar gözüküyor mu? Ben alayım şimdi.
Da yok bu yaz yarim.
Şöyle oldu arkadaşlar. Bu altlara koyduk, şuralara koyduk. Buralara koyduk. Şurada bak arkadaşlar Ömer çık ve
Tamam. Tamam çıktım.
burada bir tane, burada iki tane arabamız var. Hatta gösterelim önden şöyle. Burada iki tane arabamız var.
Dur ver. Burada.
Şurada iki tane arabamız var. Böyle de şöyle ben böyle de üstte altlara koyduk.
Dayanmak zor buna. Ama yanı da yok.
Görüyorsunuz. Orasını orasını Ömer Ömer alt oralara koy, evet. O üstündeki şey çarptığı için.
Bari dayanmak zor buna.
Şuraya şuraya da koyalım.
Ama yanı da yok.
Buraya da koyuyoruz. Bakın şurada burada da bir yer var.
Bu yaz yarim. Ne çabuk da bu sık bana ben.
Şöyle bir, bir şöyle gördüğünüz gibi bir, bir kat, iki kat, üçüncü kat şurada, dördüncü kat burada, beşinci kat şurada.
Ben istiyorum. Dayanmak zor buna. Ama
Şöyle bakın arkadaşlar, böyle bir de böyle var.
bu yaz yok. Ne çabuk da bu safari dayanmak zor buna.
Gördüğünüz gibi bu kadar.
Ama yani
Arabamıza şu kadar kaldı.
Hafizleri alıyoruz ha. Hafiz olmayanlar da var arkadaşlar. Onları koymuyoruz.
Evet, koyuyoruz.
Oo, bu yaz yarim.
Arkadaşlar bir de şunu, şunu koyuyoruz iki dakika şu helikopteri.
Ne çocuk da bu safari. Dayanmak zor buna. Ama yani. Abi koy şuraya.
Helikopteri bekle. Ömer sen tut.
Biz çok bu yaz yarim.
Şöyle.
Şunu çekelim.
Burayı da böyle buraya koyuyoruz ve bitiyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim biz. Ver.
Oo, bu yaz yarim.
Arkadaşlar şu üstündeki helikopter orada. Arkasında şöyle bir yerimiz var.
Arkadaşlar çok dikkat edin bunu sürerken.
Bakın böyle yerlerimiz var. Bir de iki, ikinci katı, üçüncü katı böyle iki katlı da önü var. Ve e, çok araba taşıyabiliyor gördüğünüz gibi elli araba taşıyor. Bir dahaki videomuzda güzel bir video geleceğini düşünüyoruz. beş like istiyoruz bu like'a.
Şimdi arkadaşlar bunu yıkacağım. Siz de iyi izleyin.
Hayır Ömer yapma.
Yok yıkayayım.
Hayır Ömer Ömer. Arkadaşlar e, videomuzun sonuna geldik.
Kendinize iyi bakın. Böyle videolar istiyorsanız kanala abone olun.
Gel.
İki kardeş kanalıma abone olun. Ve beş like'ı geçsin. Like'ları siyah yapın. Hadi görüşürüz.
Bay bay.